Selam arkadaşlar. Opel Vectra C kasa 2004 model. 2005 model sunroof arızası vardı. Arkadaşla onu yaptık. Sıkıntı kızaklardaki yoğun kir ve toz, çamurlanma vardı. Onları WD-40'la temizledik. Kontak anahtarı, komütatörde de hafif tozlanma vardı. Arkadaşlar bu sunroof işte durduğunda işte motor arızalı anlamına gelmez. Bu motorlarda zorlanmada elektriği keser hemen. O yüzden yoğun bir temizlik yaptıktan sonra normale geldi. Şu an bütün komütatör anahtarı hepsi çalışıyor. Şöyle şu yarım açma. Bu tam açma. Burada istediğiniz yerde durdurabiliyorsunuz. Adım adım. Burada da en sonunda da kapatıp arkaya açıyor.
Evet arkadaşlar, aracım 2005'ti ve 6 yıl önce servise gittiğimde servisin bana söylediği kızakların değişmesi gerekliydi ve yaklaşık 5-6 yıldır da sunroofumu kullanamıyordum. Yani arabanın orijinalliği bozulmasın diye. Serhat arkadaşımız gerçekten beni bayağı bir şok etti ve tabii bunun yanında Emrah Pampamız.
Emre arkadaşımızı da unutmayalım.
Evet.
<laughs> Emre arkadaşımız
Emrah arkadaşımız. Bu işlerde benim duayenim.
sökme, montaj, demontaj konusunda bize yardımcı oldu sağ olsun.
Evet. Ve şu anda çok mutlu oldum.
Dediğim gibi bu yoğun tozlanma, çamurlanmadan dolayı işte kızaklar dolmuş. Zorlanmadan motor zorlanmaya geçiyor. Temizlik, yoğun bir temizlik ve yağlama yaptıktan sonra normale döndü. Siz de ara ara çalıştırın arkadaşlar sunroofunuzu burada, çünkü bu her çalıştığında kızaklardaki olan tozu da sıyırıyor, kenara topluyor. Orada toz biriktiği zaman da hareket edemeyince hemen arızaya geçiyor. Şu an sistem çalışıyor. Ayhan arkadaşımıza hayırlı olsun.
Abi sağ ol. Allah razı olsun. Eline koluna sağlık. Vallahi çok sevindim. Hatta bayıldım yani sevincimden.